Bugün size pilonidal sinüsü anlatacağım. Pilonidal sinüs kuyruk sokumunda kıl köklerinin iltihabıyla başlayan ve daha sonrasında kist oluşumuyla seyreden bir hastalıktır. Hastalar bize genellikle ağrı, şişlik, kızarıklık, iltihaplı akıntı ile gelirler. Bu kronik bir hastalıktır ve tedavisi eskiden sadece cerrahiydi. Ameliyatla alırdık bunları. Hastalığın boyutuna göre ameliyatın boyutunu da şekillendiriyorduk. Ancak şimdi daha yeni teknolojiler kullanarak minimal invaziv tekniklerle hastalarımızı tedavi edebiliyoruz. Kliniğimizde ben pilonidal sinüs hastalarıma lazer ile operasyon tekniğini uyguluyorum. Hastaları kolay iyileşmesi, sonuçların güzel olması sebebiyle bu yöntemi tavsiye ediyorum ve ayrıca benim bu tecrübemden faydalanmalarını öneriyorum.